Senelerdir ilk defa kahve yapıp ayağıma getiriyorsun.
Afiyet olsun. Aa, dur hele, lafımı kesme. Bugün çarşıya çıktık. Kırılan tabak çanağın yerine yenilerini aldım.
Parası?
Ah, ay başında ödersin şekerim. Ah, sonra kırılan aynayı değiştirdim.
Parası?
<laughs> Ay başında ödersin şekerim. Ah, sonra da düşündüm. Koltuklar miadını doldurdu dedim. Yeni bir takım sipariş ettim. Gör bayılacaksın.
Parası? Ay başında öderim. Hı. Heh, bir bu eksikti. Nereden çıktı bu? Parasını kim ödeyecek?
Ay önemli mi Kamil'ciğim? Ayda üç bin dokuz yüz doksan dokuz liracık taksitle.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. Dört bin olsa nasıl öderiz?